Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPad'de e, PlayStation beş için Remote Player'ı deneyeceğiz. Uzun süredir e, yapmak istiyordum bunu çünkü PlayStation Portal'ı sepetime ekleyip tekrar kaldırıyorum. Sürekli ekleyip tekrar kaldırıyorum. En azından alam-, almadan önce e, yani performansın nasıl, e, onu test etmek istedim. Tabii ben oyunları çoğunlukla, hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuz evde oynayan birisiyim. Tabii remote player olayına girmeli miyim? O da ayrı bir söz konusu. Çünkü bizim evde televizyon genelde boş olur. Kimse, e, televizyon izlemez. Dolayısıyla ama tabii el konsol, konsollarına olan, e, bağlılığımdan dolayı da, e, PlayStation Portal'ı bir deneyimlemek istiyorum. E, ama yani bilemiyorum, fiyat bir tık yüksek geliyor. Hani iki yüz dolarlık ürün, e, yani on, on bin, on bin ile on bir bin arası satılıyor ülkemizde. Ama tabii ne olur ne biter, kendime de güvenemiyorum bu konuda. Onun öncesinde bir iPad'de, e, hani Remote Player'ı bir deneyelim istedim. Performans oldukça hoşuma gitti. Şu an, e, PlayStation beş ile aynı odadayız, e, ve yetmiş beş megabit internetim var. PlayStation beş kablolu bağlı internete iPad, e, Wi-Fi'den alıyor. Ve, e, ye-, speed test hızında bu oyundan önce yaptığım zaman, e, yetmiş iki megabit internet aldım. Tabi portalda mesela, e, oynayabilmeniz için en az beş megabit, e, hızında internet istiyor. Şu an bir de DualShock, e, DualSense bağlı. Yani şu an gayet iyi. Özellikle Yakuza oyununu açtım ki renkli renkli bakalım. Ee, bir Yakuza hayranı olarak bu oyunu iPad'de oynamak tabi tabi güzel hissettiriyor. Ee, renklerde bir tık solukluk var. Bu iPad'den de kaynaklı olabilir. Tabi, e, televizyonda bir başka, yani yüz dört K altmış F P S alıyorum ben bu oyunda. Genelde PlayStation'ın kendi oyunlarında yüz yirmiye kadar çıkıyor. Hatta şurada bir kavga edelim şu grupla. Şu ana kadar bir gecikme yaşanmadı. Bastığım an tabii şey de var. Şu an aynı odadayız. İnternet güçlü. Ee, yani herkes uyumuş durumda. Evde internetin kullanıldığı bir alan yok. Stabil çalışıyor şu an.
Eğer Yakuza oyununu hiç oynamadıysanız Yakuza oyunlarını tavsiye ederim. Oldukça zevkli oyunlardır. Özellikle e, seride ilk aklıma gelen en zevk aldığım oyunlardan birisi Yakuza Zero. Biraz da tabii sonradan yapım olduğu için daha güncel. Ee, ben sırayla bütün Yakuza oyunlarını oynadım. Fakat yedinciyi oynamadım, Like a Dragon'u. Çünkü e, R P G pek bana göre değil. Hani kontrolün bende olması lazım. Şimdiki gibi istediğim adamı istediğim şekilde dövmem lazım. Gördüğünüz gibi gayet akıcı, yani e, herhangi bir gecikme yok. Tabi portalda şöyle bir mevzu var. E, dört K altmış F P S'i direkt alıyorsunuz portalda. Ya iPad'de öyle bir durum yok. Yani biz zaten şu an PlayStation'ın kendi uygulaması üzerinden e, çalıştırıyoruz bunu. Dolayısıyla uygulamada böyle bir şey yok. Evet, doksan bin yeni cebimize koyduk. Hayırlı işler diliyoruz. Bir grup daha var. Yani oyunda en sevmediğim, mesela az önce dövdük. Yine bu grupla karşılaşmak zorundayım. Yani en saçması bu bence Yakuza oyunlarının. Ya kardeşim ben bir salla bir gideyim yani. Görev yapayım, bir şey yapayım. Evet, bu arada ölüyoruz. Bu arada e, size şunu da söyleyeyim, ben Yakuza oyunlarını sevdiğim ve şu anda bu oyunu oynadığım için YouTube'da katıl e, sekmesi açıldı. Ben de katılın seviyelerini işte burada görmüş olduğunuz e, güçlendiricilerin ismini verdim. Belki garip gelecek insanlar vardır, bilmeyenler vardır ama en azından Google'ladığı zaman e, Yakuza oyununun bilgileri çıkıyor. E, bir nebze farkındalık olsun diye. Zaten sevdiğim şeyleri amatörce paylaştığım için, hani amatör ruhuyla paylaştığım için insanlara bir nebze olsun Yani bir şeyden nasiplendirirsek o hoşuma gidiyor. Evet, bu şekilde Remote Player. Hani bu olay için e, on bin, on bir bin lira verilir mi? PlayStation Portal tabi lüks bir cihaz. Çünkü hem e, PlayStation beşinizin olması lazım, hem artı Portal'a para vermeniz lazım. Ben iki bin bir yılında zaten PlayStation beşi dokuz bin liraya almıştım. Şimdi aksesuarını on on bire satıyorlar ama Bilkom'la birlikte gelir mi, gelecek mi? O da meçhul. Gelse zaten iki yüz dolarlık bir ürün çarpı iki yapıyor genelde. Yani dört yüz dolara verilir mi? dört yüz dolar da zaten on iki bin lira para yapar. Şu an ithalatçısı satıyor. on iki bin dolar, on iki bin liraya. Tabii bunlar çok ciddi rakamlar ama e, yani bir tık lüks olur tabii benim için de, herkes için de PlayStation Portal ama deneyimlemeyi çok istiyorum. Çünkü özellikle R O G Ally, Nintendo Switch gibi elde konsol e, oyunlarını oynamayı sevince bir nebze cezbedici geliyor. Tabii e, bu şekilde de remote edebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Şu an e, sonuç olarak aynı evde, aynı odada olduğumuz için e, gayet başarılı bence. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, portal almamak için söz vermiyorum. Muhtemelen alırım. İleride, ilerideki videolarda görürsünüz. Benden şimdilik bu kadar. Sizlerle birlikte e, iPad'de ya da Android'de olabilir bu ya da iPhone'unuzda da olabilir. Telefon küçük olacağı için iPad'de denedim bunu. E, Remote Player olayına baktık. Vita olsa, eski günlerdeki ben olsam Vita'm duruyor olurdu. Vita olsa Vita'da da denerdik ama Vita'nın herhalde PlayStation beşe e, desteği yok. dörtte vardı. Oldukça iyi bir olay bu. Hani şu an eğer televizyon doluysa remote ederek oynayabiliyorsunuz. Tabi tablet ele sığmadığı için bir şekilde kol bağlamanız da gerekli. Onun için telefondan da PlayStation'ın kendi uygulamasıyla bu olayı yapabilirsiniz. dörtte de yapabilirsiniz bu. İlla beşinizin olmasına gerek yok. üçte var mıydı onu hatırlamıyorum. E, muhtemelen onda da vardır. Benden şimdi bu kadar. Bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.